Ne yaptın da onu Allah'tan hak ettin? Allah aldığı zaman onu Allah'tan tekrar istiyorsun. Çok çalıştın doğmadan önce, çokça Allah'a kulluk ettin. Ondan ötürü mü Allah sana göz verdi, kulak verdi, el verdi, beden verdi, ruh verdi? Tabiinden Urve İbni Zübeyir var. Bu Abdullah İbni Zübeyr'in çocuğudur. Yani sahabenin çocuğu, sahabenin çocuğu tabiindir bu. Bu Urve bir gün Emevilerin sultanlarından bir tanesi Urve'ye haber göndermiş. Demiş ki: Ey Urve, gel seni Dımeşk'te, Şam'da görmek istiyoruz demiş. O da çocuğunu da yanına almış. Çocuğuyla beraber yolculuğa çıkmış. Şam topraklarına geldiği zaman ayağında bir hastalık belirmiş. Bir mikrop, bir hastalık belirmiş. Doktorlar demişler ki, halife demiş doktorlara: ilgilenin benim misafirimle. Senin ayağını kesmemiz lazım demişler. O da demiş ki: kesin, kesmeniz gerekiyorsa kesebilirsiniz. Lakin bir kadeh içinde alkol olan içki gibi bir şey içmen lazım demiş. Yani onu içeceksin, uyuşacaksın ki ayağını keselim. O da demiş ki: ben nasıl Allah'ın haram kıldığı bir şeyi damarlarımın içerisinde akıtayım? Ben böyle bir şey yapmam demiş. Ama istiyorsanız ben namaza durduğum zaman gelin, benim ayağımı kesmek istiyorsanız benim ayağımı kesebilirsiniz demiş. Namaza durduğu zaman gelmişler, ayağını kesmişler. Tabi acısına dayanamadığı için hem onun hem zeytinyağına batırmışlar ayağını, kan dursun diye. Düşmüş, bayılmış. Onu çadırına taşımışlar. İşte hemşireler, tabipler onun hastalığıyla ilgileniyorlar. Halifenin emriyle veya sultanın emriyle. Yanında getirdiği oğlu da çadırın dışına çıkmış gezerken hayvanın bir tanesi çocuğa tepmiş, çocuk da ölmüş. 7 tane çocuğundan en sevdiği çocuğu da ölmüş. Şimdi uyandığı zaman ona yaklaşmışlar. Demişler ki: Ey Urve, Allah senin bir bacağını aldı. Demiş ki: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ve lekel hamd. Allah'tan geldik gene Allah'a döneceğiz. Allah'ım sana hamdolsun. Tekrar eğilmişler. Demişler ki: Ey Urve, Allah senin çocuklarından birini de aldı. Demiş ki: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ve lekel hamd. Senden geldik yine sana döneceğiz ya Rabbi. Sana hamdolsun demiş. Şimdi insanlar onun bu durumuna şaşırınca o da durumu izah etme gereği duymuş. Demiş ki Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi demiş, eğer sen benim bir tane parçamı aldıysan şüphesiz ki 3 tanesini bana bıraktın.
Ya Rabbi eğer sen benim bir tane parçamı aldıysan şüphesiz ki üç tanesini bana bıraktın.
Eğer sen benim bir tane oğlumu aldıysan şüphesiz ki 6 tanesini bana bıraktın.
Eğer sen benim bir tane oğlumu aldıysan şüphesiz ki altı tanesini bana bıraktın.
Ya Rabbi, sen bir defa insanları imtihana uğratıyorsan 1000 defa insanları afiyette kılıyorsun.
Ya Rabbi sen bir defa insanları imtihana uğratıyorsan bin defa insanlara afiyette kılıyorsun.
Bir taneyi insanlardan alıyorsan birçoğunu insanlara bırakıyorsun dedi.
Bir taneyi insanlardan alıyorsan birçoğunu insanlara bırakıyorsun. Dedi, insanlar onun bu kadar sabredebilmesini, bu halde bile Allah'ın kaderine teslim olup rıza göstermesini, şükretmesini insanlar anladılar.
İnsanlar onun bu kadar sabredebilmesini, bu halde bile Allah'ın kaderine teslim olup rıza göstermesini, şükretmesini insanlar anladılar. Urve'yi bu hale getiren şey ne?
Urve'yi bu hale getiren şey ne?
Allah'ın aldığına değil, verdiğine bakıyor Urve.
Allah'ın aldığına değil, verdiği.
Dört tane tarafın var senin. Dört tane tarafın var senin. İki elin iki ayağın var. Tamam, bir tane gitti ama Allah üç taneyi sana bıraktı. Eğer dileseydi Allah onların üçünü de senden alabilirdi. Altı tane çocuktan bir tanesini aldı Allah senden ama beş tanesini sana bıraktı, dört tanesini sana bıraktı. Dileseydi seni kısır yaratabilirdi. Dileseydi verdikten sonra senin bütün çocuklarını tekrar senden alabilirdi. Mülkün sahibine bu mülkü benden niye alıyorsun diye soru sual edilmez ki. Mülkün sahibine bu mülkü benden niye alıyorsun diye soru sual edilmez ki. Biz de Allah'ın mülküyüz. Bedenler de Allah'ın mülküdür, sıhhat da Allah'ın mülküdür, dünya da Allah'ın mülküdür. Allah senden aldığını diyemezsin ki Allah'a benden bunu niye aldın? Ne yaptın da onu Allah'tan hak ettin? Allah aldığı zaman onu Allah'tan tekrar istiyorsun. Çok çalıştın doğmadan önce, çokça Allah'a kulluk ettin. Ondan ötürü mü Allah sana göz verdi, kulak verdi, el verdi, beden verdi, ruh verdi? Hayır. Sen hiçbir şey yapmadan Allah bunları sana verdi ve zamanı gelince de Allah bunları senden tekrardan tekrardan alıyor. Şükrün aslında temel anahtarı insanın Allah'ın aldıklarını değil ya da vermediklerini değil, insanın Allah'ın verdiklerini görebilmesidir. İnsanda bıraktıklarını görebilmesidir.